Sesini ilk duyduğumda büyülendim. Zaman geçmesin istedim. Öylece dondum kaldım. Dünya, dünya durdu sanki. Kum saatinden dökülen taneler yavaşladı. Sesin ruhumu sarıp sarmaladı. Dilini bilmediğim, sadece uzaktan izlediğim yabancı bir kentin ışıkları gibiydi sesin. Sende beni çeken bir şeyler vardı. Bir anda ikimizi içeren hayaller kurarken buldum kendimi. Sesin, sesin her hücremde yankılandı. Sonra duvarlara çarpıp geri dönerken bana, ben çoktan kapılmıştım sana. Geceleri sesine sarılıp yattım. Rüyalarıma misafir oldun ara sıra. Sırtın dönük, yüzün gizli. Dudaklarından süzülen her bir cümlen ezberim oldu. Zaman zaman kelimelerinde bile takılı kaldım. Noktasından parantezine, virgülünden soru işaretine kadar. Seninle ilgili her şey beni cezbediyorken, gecem gündüzüm senle dolup taşarken, senin bundan haberin bile yoktu. Sesine ayrı, sana ayrı aşık oldum. Benim varlığımdan senin haberin bile yoktu. Hissettiklerim sesinde gizliydi. Cevapsız sorular çoğaldı sonra. Bir boşlukta kalma düşüncesi, platonik duyguların yalnızlığı. Sana açılsam duygularım belki de yetim bir çocuk gibi ortada kalacaktı. Sesin benliğimi bu kadar sararken sana sarılmak nasıldı acaba? Sevdiğin zaman nasıl seviyordun? Yabancı olsak da birbirimize seni sevmeme engel değildi. Yabancı bir sese bu kadar anlam nasıl yüklenir? Duygularım, benliğim olduğu gibi sana ait. Kayboldum derinliğinde. Ve senin bundan haberin bile yok. Seni gerçek hayatta tanımış olsaydım bu kadar sevebilir miydim? Nereye koysam sığmıyorsun. Sesin olmadan nefesim kesiliyor. Sana ait olmayan bütün seslere sağır oldum. Belki bunları duysan gülersin, alay edersin benimle. Kendi kendine gelin güvey oluyor dersin. Kafa sallar, çıldırmış bu dersin.
Belki de uzaklaşırsın benden. Belki de bir sevdiğim vardır. Düşüncesi bile uykusuz bırakıyor beni be. Düşüncesi bile uykusuz bırakıyor beni. Sana aşık olduğumu bilme daha iyi. Bilme daha iyi.